Ortalama bir insan günde 7 saat uyur. 8 saatte iş desek size kalan 9 saat. Bunun 2 saati tuvalet, duş, yemek desek kaldı 7. Yani size ait sadece 7 saat var. Birçoğumuz bunun büyük kısmını internette kaydırarak geçiriyor. Günde 7 saat. İyimser olursak 80 sene yaşadığınızı farz edelim. Bunun ilk 10 senesi çocukluk ve bu da aklımızın olduğu 70 sene yapar. 70 yıl, 25.560 gündür. Ve bu günlerde sadece 7 saat size ait. Basit bir matematikle ortalama 7400 gün özgürsünüz. Kaldı ki bunun çoğunu
Bu kimin sakızı bu?
Asıl sıkıntı bu da değil. Sanki 2020'den sonra birileri zamanın hızını 1,5x arttırdı. Yani hepimiz bir döngünün içerisindeyiz. Sabah oluyor, işe gidiyoruz, yatıyoruz, işe gidiyoruz. Kısır bir döngü. Burada da Einstein'ın izafiyet teorisi devreye giriyor. Einstein'a göre bir saat güzel bir bayanla takılmak, bir saat ders çalışmakla aynı zaman değil. Tabi abi zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsun da ondan. Mı? Acaba? Ya zaman soyut değil de cidden somut bir kavramsa, tıpkı madde gibi ama bizim algılarımız tam olarak algılayamıyorsa? Sonuçta uzayda zamanın olmadığı yerler var. Yani belki zaman cidden hızlanıp yavaşlayan, hatta belki de zamanın içinden geçtiğimiz bir rüyadır.